Ay. İyi günler kanka.
Ha, iyi günler Gaffur.
Makbule'den hoşlanıyorsun.
Allah'ım ya Rabbim ya. Akşam akşam beni delirtmeye mi geldin ya? Burnunun içine çay sokuyorsun.
Ne yok, bir sakıncası mı var? <laughs>
Hiç komik değil. Şu anda hiç komik gelmiyor. Surat kaslarımda en ufak bir gülümseme yok şu anda. Makbule deme bana, yüz felci geçiriyorum çünkü.
Ama kız uzun diye kendine Zeki Müren ayakkabısı yaptırdın kanka.
Ya bir panik atak hastasıyla bu kadar uğraşmalı ya. Ben onun için yaptırdım onu, delirtme beni.
<laughs> Ne için yaptırdın? Sahneye çıkmak için mi yaptırdın? Ayrıyeten sen Makbule'yi eve atıp içki veriyorsun kıza. Söyle kurtul kanka. Ben Makbule'den hoşlanıyorum de. Makbule'den hoşlanıyorsun.
Gaffur, seni fiziksel olarak yıpratırım, canını acıtırım.
Buyur.
Fiziksel olarak olmasa da evet, duygusal olarak hani iç dünyadan hani kalbini kırarım falan. Makbule benim arkadaşım, bunu unutma. Ben ona karşı cinsel olarak ve duygusal olarak herhangi bir çekim hissetmiyorum. Bunu neden anlamıyorsun?
Anlıyorum, evet anlıyorum. Evet, Makbule'den hoşlanıyorsun.
Of ya! Of! Sen de Aslı'dan hoşlanıyorsun. Hı? Hadi onu söyle.
Hayır. Seviyorum. Benimkisi protonik. Ayrıyeten sen kanımca Makbule'yi ekmek arası yersin he?
Allah'ım ya, ya Gaffur bak ha, gülüp duruyorsun ya. Yaba gibi elleri var, kürek gibi ayakları var. Ben ne yapacağım onu ya? Tarla mı süreceğim ha? Tırmık gibi.
Onu beğenmiyor musun?
Hayır, beğenmiyorum. Bunu anlatamıyorum sana. Çünkü çok yağlı yemek yapıyor. Her yerimde, suratımda, oramda, buramda, şimdi söyleyemeyeceğim yerlerimde sivilce çıkıyor. İstemiyorum. Zevksiz giyiniyor ayrıca. Zevksiz bir kadın. Unutma, ben üst düzey bir yöneticiyim. Yarın öbür gün o davete giderim. Evet, geçerim. Öbür davete giderim. Evet, öbür davete giderim. Kolumda onu mu taşıyacağım ya? Makbule'yi.
Evet kanka. Evet, hangi davete gidersin?
İşte gittiğim davetlere.
Kanka sen hiç kimse bir yere davet etmiyor ki.
Gaffur.
<laughs> Can yoldaşın olur kanka.
Kardeşim bak.
Çocukların olur boy boy.
Kime diyorum acaba?
Ah şu kızı rahat et.
Alo. Beni dinleyebilir misin acaba?
Dinleyebilirim, buyurun.
Ha. Makbule ile evleneceğime şu elindeki çay bardakla evlenirim daha iyi. Hiç değilse susar, olduğu yere oturur böyle.
Ayrıyeten ince belli değil mi? <laughs>
Of. Her neyse. Çöpü vereyim mi?
Yok, bir zahmet kendin at. Konteynerin yerini biliyorsun. Sosyete olduğunu yiyeceğiz sen Burhan. İyi günler. Oy Makbule, Makbule.
Kapıcıyla muhatap olursan başına bu gelir zaten. Bir gün senin ağzını burnunu dağıtacağım. Ondan sonra diyeceksin ki... "Aa Burhan bana niye öyle şeyleri yaptın?" Şaşıracaksın. Göreceksin.
Ben bunların çoğunu anlamıyorum dayı. Numaralar, bir şeyler, hukuki laflar falan.
İşte babanın zamanında alıp senin üstüne yaptığı mallar. Bağ, bahçe, karşınızdaki eski ev, Antep'teki mülkler, dükkanlar filan. Annen sana göndermiş, sende kalsın diye.
Ha, iyi.
Sacit'e bir şey yok mu ayol?
Yok, hepsini Makbule'nin üzerine yapmışlar. Bazı alışkanlıkları var ya, sabıkalı.
Ha.
İşte ne olur ne olmaz diye.
Haklılar. Çok da tatlı çocuk ama işte var biraz o tarafı.
Kim yenge?
Kapı çalıyor canım.
Ha.
Hoş geldin Burhancığım.
Hoş bulduk İfot. Tabakları geri getirdim şekerim ama bu sefer boş değil.
Vay dostum hoş geldin ya. Ama ben de tam çıkıyordum ha.
Olsun abi, ben takılırım.
Nasıl yani?
Abi dün gece çöpleri Gaffur topladı. Herhalde bu gece Nilay'ın sırasıdır.
Oo, sen bayağı taktın kafaya.
Duru bir güzellik abi. Doğal, yapmacıksız.
Zeynep gibi. O da öyle.
Benziyorlar değil mi abi?
Saçmalama lan, ne alaka? Dayımlar bayıldı oğlum Zeynep'e.
Oh, İpo beğendiyse tamamdır abi.
O bile beğenmiş. Çok hanımefendi kız diyor.
Hayırlısı abi. Ne diyeyim?
Vallahi öyle. Çok önemli kararlar alma aşamasındayım Sertaç. Dur bakalım, acele yok.
Abi içeride yiyecek bir şeyler var mı?
Olmaz mı be kardeşim? Makbule Kral'ın evine geldin. Geç geç, kendi evin gibi geç.
Ben alayım onları Burhan Bey.
Al.
Tapulara dökülmesin sakın aman kızım.
Yok yok.
Aa, ne tıpıları ya?
Makbule'nin tapuları.
Babamgiller bana ait malların tapularını göndermişlerdi Burhan Bey. Biz de onlara bakıyorduk. Dayım da yemek dökülmesin diyor.
Ha. Anladım. Bunların hepsi sizin mi ya?
Ha. İşte birkaç müstakil ev, 3-5 kat biraz dükkan. Bağ olsun, bahçe olsun bir şeyler var. Aslında ben de tam olarak sayısını bilmiyorum. Kafam karışıyor biraz çok da o yüzden.
Bir şey içer misiniz Burhan Bey?
Aa, olabilir. Eğer siz yaparsanız her şeyi içerim ben.
İlahi, çay mı kahve mi?
Ay, böyle çok <laughs> heyecanlandım. Kahve olabilir aslında.
Ben hemen gidip hazırlayayım.
Aa, gitmeyin. Lütfen gitmeyin. O zaman içmeyeceğim. Lütfen. Eğer siz içeriye gidecekseniz, burada olmayacaksınız. Gitmeyin. İçmeyeceğim.
Ay Burhan Bey.
Ay Burhan Bey bugün iyi tarafınızdan mı kalktınız nedir?
Aa, yo. Sizi gördüm, iyi oldum. Saçlarınız ne kadar güzel. Ne yaptınız? Daha önce de böyle miydi ki saçlarınız?
Hep böyleydi ama bilmem.
Aa, lütfen ama. Çok bir değişiklik var. Ne olduğunu anlamadım ama acayip bir değişiklik var. Çok güzel olmuş. Ay çok güzel ya. Böyle apartmanımızda genç kızların olması çok güzel. Onlarla böyle beraber muhabbet etmek, sohbet etmek, görebilmek benim için çok büyük... Anam, anam, anam tapular, tapular bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı Makbuleciğim, hiçbir şey olmadı. Bir damla bile gelmedi vallahi.
Makbuleciğim. Ay sağ olun Burhan Bey.
Ay bir an çok korktum. Sen üzüleceksin diye çok korktum. Yoksa bana ne şunlardan? Dünyevi şeyler.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.